Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu motifli model çalışıyorum. Bundan birçok şey yapılabilir. Mesela battaniye, bebek battaniyesi, çanta, hırka, yelek, panço. Evet, aklıma gelenler bunlar. Şimdi ben motifi anlatmak istiyorum. Bir tane yapılmış motifim var. Şimdi ikincisini yapalım. İpi parmağıma doluyorum ve buradan bir zincir yapıyorum. Toplamda üç zincir yaptım ve yanına iki trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. üç tane. iki zincir, üç trabzan, bir, iki ve üç. Tekrar iki zincir çekiyorum ve üç trabzan yapıyorum. iki zincir yapıyorum. Şu ipimi çekiyorum ve buraya batıp bu sırayı bitiriyorum. Buraya da bir düğüm atacağım sökülmemesi için ve buradan keseceğim. Evet, şimdi ikinci katına geçiyoruz. İkinci katında da başka bir renk kullanacağım. bir, iki, üç zincir çektim. üç tane trabzan yapacağım.
üç, iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar üç trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar iki zincir çekiyorum ve diğer e, buraya batıyorum. üç trabzan, iki, üç, iki zincir, aynı yere üç trabzan daha. iki zincir, buraya üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, iki zincir, buraya da üç trabzan, tekrar iki zincir ve üç trabzan daha yapıyorum. iki, üç, iki zincir çekiyorum ve burayı ikinci katı da bitiriyorum. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi üçüncü katına geçelim. bir, iki, üç zincir çektim. üç trabzan yapıyorum. iki zincir çekip şu buraya batıyorum ve üç trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve buraya köşesine batıp bir sık iğne yapacağım ve bir zincir çekip aynı yere üç trabzan daha yapıyorum.
üç. Bir zincir çektim. Şimdi buraya sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip şuraya üç, üç trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir çektim. Sıradaki olan burası. Buraya da bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum ve köşeye geldim. üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir çekip buradaki köşeye batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir, aynı yere üç trabzan yapıyorum. Evet, bu birleştirmesi bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. iki zincir çektim. Buraya üç trabzan yapıyorum. üç, iki zincir çektim. Şimdi köşeye geldik. Köşeye üç trabzan yapalım. bir, iki ve üç. iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. üç. Tekrar iki zincir, iki zincir ve üç trabzan. Bu arada tığ numaramı söylemeyi unuttum. üç milimlik bir tığ kullanıyorum arkadaşlar ben. Şurada üç milimlik. bir, iki zincir çektim ve üç trabzan yapıyorum. iki zincir, üç trabzan aynı yere. iki zincir ve burada bitiriyorum.
Evet, modelimiz bu şekilde oluşuyor. E, yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.